Kıymetli meslektaşlarımız, VESTED VEFADIR programımızın bu haftaki konuğu Onursal Genel Başkanımız Adnan Korkmaz. Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başkanım, tabii ki siz bizim onursal başkanımızsınız. Yıllarca onursal genel başkanımızsınız. Yıllarca bu Vested'e hizmet ettiniz. Pek çok meslektaşımız sizi tanıyor zaten. Kimisi isminizi duyuyordu, kimisi fiziksel olarak da sizi tanıyordu. Ülke genelinde tanınan, bilinen bir genel başkanımızsınız ama kısaca yine de kendinizi bize tanıtır mısınız?
Çok teşekkür ederim. İsmim Adnan Korkmaz. 1963 yılında İstanbul Selimiye Hayvan Sağlığı Memurları Okulu'ndan mezun oldum. Mezun olduktan sonra sırasıyla Erzurum Oltu, Kars Kağızman, Rize Fındıklı, İkizdere'den görev yaptıktan sonra Ankara iline tayin oldum.
Ankara'ya tayin oldunuz. Peki bu arada memleketinizi de söylemek istersiniz diye düşünüyorum.
1944 Artvin Arhavi doğumluyum.
Artvin Arhavi. Buradan da memleketinize ve sizi tanıyanlara selamlarımızı iletiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ankara'da nerelerde çalıştınız başkanım?
Ankara'nın Delice ilçesinde 9,5 yıl görev yaptım.
O zaman bu Kırıkkale Delice ilçesinden mi bahsediyoruz?
Delice ilçesi şimdi Kırıkkale iline bağlandı. O zaman Delice'nin en uzak yerleşim birimlerinden biriydi.
O zaman Ankara'ya mı bağlıydı?
Oraya kimse talip olmazdı. Biz oraya görevlendirdik.
Görevlendirildiniz. Sonra nerelerde çalıştınız başkanım? Delice
Ankara'nın değişik ilçelerinde görev yaptık. Hayvancılık sektörüne hizmet ettik, yönlendirdik.
hizmet ettiniz. Yönlendirdiniz.
Bu arada Tarım Bakanlığı'ndan istifa ettim 1969 yılında. Bir ilaç
1963 yılında İstanbul'dan mezun oldunuz. O zamanki ismi neydi?
hayvan sağlık memuru.
Hayvan Sağlık Memurları Lisesi'nden mezun oldunuz 1963 yılında. 1969 yılında istifa mı ettiniz?
Evet, istifa ettim.
Evet.
İlaç sektörüne.
İstifa gerekçeniz?
Hani memurluk bana göre değil mi dediniz?
Değil, mesleğimize uygulanan baskılar nedeniyle istifa ettim. İstifam çok kolay oldu ama sonrasında 71'de göreve dönmem biraz zor oldu.
Evet. He, o güzel. Şimdi tarihleri tam verelim çünkü burada renkli bir hayat karşımıza çıkıyor. 1969'da istifa ettikten sonra öyle haklar var mıydı? 1971 yılında 2 yıl sonra tekrar mesleğimize geri döndünüz.
Evet.
Nerede geri döndünüz? Hangi ilde geri döndünüz?
Bir ilaç sektöründe görev çalışırken 1971 yılında Rize ilinin Fındıklı ilçesine tayin edildim.
Evet. Rize Fındıklı, memleketinize de yakın.
Evet.
Ondan sonra başkanım?
Oradan görülen lüzum üzerine İkizdere ilçesine tayin edildim.
O görünen lüzum üzerine benim de çok şükür memuriyet hayatımda var başkanım. Sonra İkizdere'ye gittikten sonra
İkizdere'de 3 yıla yakın görev yaptık. 1974 yılında Ankara'ya tayinim çıktı.
1974 yılında. Peki bakanlığa mı geldiniz?
Bakanlığa geldim.
O zamanki bakanlığımızın adını hatırlıyor musunuz başkanım? Ya da şöyle sorayım. Orada hangi birimde çalıştınız diye sorayım size.
O zaman bakanlığın teşkilat yapısı başkaydı.
O yüzden sordum zaten başkanım.
Veteriner İşleri Genel Müdürlüğü vardı.
Veteriner İşleri Genel Müdürlüğü'ne.
Veteriner İşleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak Delice Hükümet Veterinerliğine tayin oldum.
O zaman tekrar Delice'ye geldiniz ve Ankara'ya bağlı olduğunu söylediniz.
Evet. Evet.
Peki emeklilik hangi yıllarında ve nereden emekli oldunuz?
Emekli...
Hangi kurumdan başkanım?
Şimdi eskide ilçelerde hükümet veterinerliği vardı.
Evet.
Sonradan bu isim değişti. Emeklilik 1994 yılında gerçekleşir.
1994 yılında emekli oldunuz ama sizin genel başkanlıklarınız devam etti, yönetim kurulu üyelikleriniz devam etti.
Evet.
İsterseniz buradan devam edelim. Şu soruyla devam edelim. Şimdi onursal başkanımız, Veteriner Sağlık Teknisyenleri ve Teknikerleri Derneği VESTED sizin için ne anlam ifade ediyor?
Veteriner Sağlık Teknisyenleri Derneği benim için yaşam biçimidir. Onunla özdeşleşmişiz.
Evet.
1971 yılında ilk kez Rize Fındıklı ilçesinde iken derneğe üye oldum.
1952 yılında kurulan VESTED'e 19 yıl sonra yani 1971 yılında üye oldunuz.
Evet.
Üye numaranız başkanım?
Üye numaram 26'dır.
26. Bunu niye sorduğumu tahmin etmişsinizdir. Çünkü ilk üyelerden birisi olduğunuz için 26. Hani önünde 0, 1900, 2000, 5000 yok. Sadece 26. Bu çok kıymetli.
26 nolu üye.
Evet başkanım. 26 nolu üye olarak derneğimize üye oldunuz. Peki yönetim kuruluna ne zaman girdiniz başkanım?
O günden bugüne dek üyelik vecibelerini eksiksiz olarak yerine getirmeye özen gösteriyorum. 1984 yılında genel başkanlığa seçilmezden önce derneğimizin yönetim kurulu üyesi olarak görev yaptım.
Evet. İlk 1984 yılında yönetim kurulu üyesi oldunuz.
Evet.
Genel başkan ne zaman oldunuz başkanım?
10 Mart 1984 yılında yapılan derneğin olağan genel kurulunda genel başkanlığa seçildim.
Evet.
Genel başkanlığa seçilmezden önce derneğin yönetim kurulu üyeliği görevlerinde bulundum.
Çok güzel. Peki başkanım, meslektaşlarımız şu an çatısı altında bulunduğumuz, bu programı yaptığımız VESTED'e neden üye olmalı?
VESTED üyelerin ekonomik ve demokratik haklarını savunan bir kuruluştur.
Evet.
Dolayısıyla bizim toplantılara ilk kez bir siyasi partinin lideri katılmıştır genel kurulumuza.
Çok önemli.
Dönemin Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Erdal İnönü katılmıştır.
Evet.
O toplantıya yine Tarım Bakanı Necmettin Cevheri katılmıştır.
Evet.
Her ikisinin konuşmaları derneğimizin yayın organı olan Veteriner Sağlık Teknisyeni Derneği'nde konuşmalar açık bir şekilde kayda geçmiştir.
Dergide yayınlanmıştır.
Yayınlandı.
Yani dönemin iktidarı, çünkü bakandan bahsediyoruz. Bundan sonra Necmettin Cevheri bakanımızdan bahsediyoruz. Sanırım başka bakanlarımız da, başka siyasiler de hem okullarımızın açılışına katıldılar, hem derneğimize.
Katılım sağladılar. Siz bunun canlı şahidisiniz. Başka kimler geldi başkanım?
Şimdi 32 kişinin katıldığı bir genel kurulda genel başkan seçildim. Oradaki bir anımı izin verirseniz aktarayım.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun.
Veteriner İşleri Genel Müdürü Rafet Şahmelikoğlu'ydu.
Evet.
Rafet Şahmelikoğlu'nun genel kurulda yapmış olduğu konuşmayı unutmam mümkün değil.
Ne söylemişti başkanım?
Şimdi ne söylemişti? Ülke genelinde yapılan suni tohumlama çalışmalarının tümünü sizler tarafından yapılmıştır.
1983'te
1983'te yapılan suni tohumlama miktarı 200 bin adet.
200 bin adet suni tohumlama.
1984 yılında yapılan suni tohumlama miktarı 500 bine çıktı. Bu sizin eserinizdir dedi. Devamında Afrika ülkelerinden ülkemize bulaşan sığır vebası aşılamasını yine sizler sayesinde ülkemize girmemesini sağladınız. Bu sizin eseriniz dedi.
Aslında hakkı teslim etmiş.
Evet ama uygulamada öyle değildi. Bizim ismimiz tarihi literatürde hiç geçmiyor. İşi yapan biz ama sahibi biz değiliz. O yıllarda genel başkan seçildikten sonra derneği nasıl toparlayabiliriz diye bir çalışma başlattık.
Evet başkanım.
Bakanlığın en üst katlarına ulaşmaya çalıştık. Dönemin bakanı Profesör Doktor Sabahattin Özbek. Onunla çalışmamız oldu.
Evet.
Sonrasında Hüsnü Doğan Tarım Bakanı oldu. ANAP döneminde. Unutamayacağım bir kişi Tarım Bakanlığı'nın müsteşarı Mustafa Keten'dir. Bizim ünvanımızın çözümlenmesinde, bizim kadro kararnamesinin çıkarılmasında çok önemli katkısı oldu. Bu katkının olabilmesi için Konya iline gitmiştik. Mustafa Keten Konyalı bir bürokrat.
Evet.
Oradaki arkadaşlarımızı devreye soktuk.
Organize ettiniz.
Evet. Onların önerisiyle bana bir randevu talep edildi. Ben kendisini ziyaret ettim. 5 Ocak 1985 babamın ölüm günü.
Allah rahmet eylesin başkanım.
Ankara'dan Arhavi'ye gitmiştim. Dönemin personel genel müdürü Yusuf Yurttaş beni arar.
Müsteşar Yusuf Hürtaş'ı çağırır. Nedir bu arkadaşların sorunu, bu ünvan sorunu neden çözülmüyor diye. Yusuf
Ünvan derken hayvan sağlığı memurlarını veteriner sağlık teknisyenlerine çevrilme sürecini anlatıyorsunuz değil mi başkanım?
Sağlığı memur... Evet efendim, evet efendim. Şimdi tabii bir dizi görüşmeler yaptık. O yıllarda yine bizim yayın organımızda yayınlanmıştır. Devlet Personel Başkanı'nı ziyaret ettik.
Yani bu hakkı kazanmak için VESTED Genel Başkanı olarak, ki bunu anlatıyorsunuz. Niye derneğimize üye olmalıyız, sahip çıkmayız? Bizim bir tane tek kuruluşumuz var ve verdiğiniz bilgiler çok kıymetli. Dönemin bakanı size arattırıyor. Yani bakanlık size arattırıyor. Niye? Bu insanlar hayvan sağlığı memurları teknisyeninden veteriner sağlık teknisyeni ünvanını almak istiyorlar. Bu mücadeleyi anlatıyorsunuz ve oradaki bize bu hakkımızı veren bürokratlara, bakanlara ve siyasilere ve tabii ki size teşekkürlerimizi sunuyoruz başkanım.
Şimdi tabii bu süreç o kadar kısa zamanda gerçekleşmedi.
Evet, bu programa sığacak bir sürede değil ama ilerleyen sözümüz olsun.
Evet.
Sizden çok dinleyeceğimiz, edeceğimiz anılarımız olacak bu ve benzeri anılar. Hani bu geçiş süreçlerini başkanım sizden uzun uzun alacağız. Ama şöyle tamamlayalım isterseniz. Hayvan sağlığı memurları teknisyeninden veteriner sağlık teknisyenine geçme süreci tahmini ne kadar sürdü başkanım? Bu hak mücadelesi
1952 yılından beri.
başladığından beri bu devam.
Tabii, tabii.
Sizin zamanınızda gerçekleşti o zaman.
Evet, benim zamanımda gerçekleşti ama ben bütün konuşmalarımda bu sevinçli olayın gelişmesi benden önceki genel başkanların ve üyelerimizin çalışmasıyla olmuştur. Ben sadece bu mücadelenin son halkasını oluşturdum.
Mütevazilik yapıyorsunuz.
O benim zamanıma rastlayan bir dönem.
Teşekkürler başkanım. Şimdi başkanım son olarak güzel mesajlar veriyorsunuz ama bizi izleyen meslektaşlarımız var. Genç meslektaşlarımız var. Üye olmayan meslektaşlarımız var. Bizi izleyen meslektaşlarımıza kısaca ne tavsiye edersiniz? Ne söylemek istersiniz?
Şimdi ona geçmeden önce kısa bir açıklama yapmam gerekiyor.
Tabii ki. Buyurun.
1985-84 yılından başlayan mücadelemizi ülke geneline yaydık.
Evet.
İl temsilciliklerini açtık.
Evet, çok kıymetli. Yapılanma.
Yapılanma, ilçe sorumluları belirledik. Sonrasında şubeler açıldı. Başta Samsun, sonrasında İzmir, sonrasında Malatya, Konya olmak üzere 4 tane şube açtık.
Evet. Evet.
Burada izlediğimiz yol Mustafa Kemal Atatürk'ün yoludur.
Ulu Önderimiz bu vesileyle Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü ve aziz şehitlerimizi,
Evet. Samsun'a çıkışı, İzmir'deki, Malatya'daki şubelerin açılması ona bağlıdır.
evet. Yani Kurtuluş'un şehri Atatürk'ümüz Samsun'a çıktı ve İzmir'de Yunanları denize döktü. Kurtuluş Savaşı'mızın mihenk taşlarından birisi de Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyoruz bu vesileyle başkanım.
Çok teşekkür ederim. Evet, anmış olduk.
Ben teşekkür ederim. Evet. Başkanım, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Yayında da söylediğim gibi sizinle inşallah uzun bir program yapacağız. O programda bu çok kıymetli bilgileri alacağız. Bugünün anısına size Abdullah İpek Genel Başkanımızın, VESTED Genel Başkanımızın teşekkür mahiyetinde bir plaket takdim edecek. Yayınımıza katıldığınız için tekrar çok teşekkür ederiz Sayın Onursal Genel Başkanımız.
Ben teşekkür ederim. Böyle bir davet ettiğiniz için, böyle bir çalışmaya kattığınız için teşekkür ederim. Bu sözlerimi tabii sizin aracılığınızla anlatmak keyif verici.
Çok teşekkürler başkanım. Çok sağ olun. Kıymetli meslektaşlarımız, bugün çok zevkli, çok güzel bir program yaptık. Çünkü konuğumuz Onursal Genel Başkanımız Adnan Korkmaz'dı. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. VESTED Vefadır programında ilerleyen haftalarda siz değerli meslektaşlarımıza, meslek büyüklerimizi konuk almaya devam edeceğiz. Hoşça kalınız.